Arkadaşlar şimdi de Ballıca mağarasından çıkıyoruz.
Yaprağı.
Bir sürü kişi var burada.
Evet arkadaşlar.
Var bu arada demirleri e, daha çok paslanmış.
Şimdi de buradan geliyoruz.
Zaten neredeyse bilmem
Ay.
Hadi.
kaç bilmem kaç milyon yıllık olan.
Burada e, Kristal'ın e, e, sarayını kesmek ama e, yasaklı ama yani öldürme.
Şimdi en yukarı çıkıyoruz. Görkem.
Hah.
Şimdi cehennemden cennete çıkıyoruz.
Yani Kristal'ın ortaya varmak sayılır.
Yes. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan çıkıyoruz.
Görkem orada dur, tamam mı? Şurada.
Sen ben
Ay, ay, ayağım gitti. Ayağım gitti. Anam.
yani mor
Hadi Hüseyin gel.
Mor değil, morumsu mavi.
işte Osmanlı'nın da kristaller çıkıyor.
Dur dur orada.
O.
Görkem gitme.
Ne?
Ay oradan gidiyoruz.
Ya gidiyoruz da.
Burası kestirme.
Ben bir de şey köprü kısmından da gitmek istiyorum.
Yumurta, yumurta.
Nerede?
Yumurtalar. Bak benziyor.
Aa, birazcık iğrençmiş.
He, demek ki küçük kristallerin doğduğu yuvası.
Ay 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 salla.
Ah.
Öyle bir şey yok biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar.
Sadece oyun amacıyla öyle bir şey yapıyoruz.
İşte o ya.
Bir tane daha kısım var. Orayı da göstereyim.
Ay ay ay.
Ay arkadaşlar. Ay. Like atın, abone olun, bildirim zilini açın ve
La bacağım takıldı lan az önce düz yolda.
eğlenmeyi unutmayın. Ana alçak tavan.
Eğilim oldu. Eğilimi açtı.
Ah, az önce yanımdan kaydı.
He, kafana çeşitli.
Eğilme.
Oh.
Güzel kenarından, kenarından da geçebiliriz.
Suya bastı.
Biliyorum. Ama benim oyum o kadar yetmiyor.
Aa! Rahatsız etmeyin insanı.
Ortada kaybedeceğiz.
Oh! Az önce yanıma geldi.
Yarasa var biliyor musun arkadaşlar?
Kafama da geldi.
Ne?
Yarasa var burada.
Ya söyle mi?
Korkmuyorum ki.
Korkuyor.
Söyle.
Batman izliyorum o kadar.
Batman izliyorum diyor gözlerim. Ha bu arada yarasalar kuduz yapabilir.
Ne?
Yarasalar kuduz yapabilir.
Kuduz, kuduz.
Hastalık.
He, biliyorum.
Kunduz değil yani.
Arkadaşlar şurada da...
Geçenki gibi kunduz deme.
Hah.
Ha? Kana susamış ama.
Bir kez de buradan ineceğim.
Aşağı inme.
Merhaba.
Yok.
Ben hayvan.
Gel gel şuraya çek göster.
Dur. Arkadaşlar böyle yine geziyoruz. Bir sağ taraftan inmiştik değil mi?
Baba. Bir tane köprü vardı, orası nerede? Ha, diğer taraftaydı ya. Köprüden burada geçmemiştik. Evet arkadaşlar. Yanlış bir hatırlamayla
Yarasalar çoğalıyor, böyle patlıyor.
böyle oluyor.
Şeyin kafası. Yarasalar çok iyi duyuyor, çok iyi.
Çok kötü.
Çok kötü görüyorlar kanka, tam tersi.
Heh, arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Kötü diyorlar.
Köstebekler zaten yüzde şeyi niye?
Biz gidiyoruz.
Astigmatmış biliyor musun bu köstebekler? Astigmat, göz bulanıklığı hastalığı.
Arkadaşlar. Oo, elime geldi. Kafama da gelir mi lan?
Kafana az sonra ben geleceğim.
Oh, ben geleyim mi?
Başım dönüyor.
Bekleyin dedi ya.
Bekle.
İstersen şu köprüyü çekip gelirsin.
Bir de burası soğuk olacak diyorlardı.
Çok sıcak, yanıyorum.
Abi ben şu an yanıyorum, şunu çıkarmak istiyorum. Annem diyor ki üstünüzde ben mi taşıyacağım? Siz taşıyın.
Ay, ay ben yanıyorum. Oy, kafamdan teller akıyor.
Kafandan ter değil de başka bir şey yapacaksın.
Tel de akıyor, su da akıyor. Mineralli su. Ağzıma değdirsem de olur.
İyidir.
Dur ne yapıyorsun?
Zehirlenmezsen bilmem. <laughs> Şaka şaka.
Hadi ama.
Çıkayım.
Hadi ama artık yukarı.
Abi hayır aşağıda.
Biz gidiyoruz.
Hadi biz gidiyoruz. Ee, dur dur bakayım dur.
İyi.
Haber verelim.
Beklemeden geliyorlar.
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Biz cennete çıkıyoruz. Cehennem şey gibi lan.
Hadi biz cennete çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yukarısı cehenneme, yukarısı cennete gidiyoruz.
Şimdi burada bir köprü var. Buradan geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar. Burası çok büyük, korkuyorum düşeceğiz diye.
Koşmak yok, koşmak yok. Kayarsın şimdi.
Evet arkadaşlar.
Buradan aşağı düşersin.
Şöyle geçiyoruz. Alçak tavan mı? Ben bir otuz sekiz boyundayım ve bana göre hiç alçak tavan değil. Aslında alçakmış birazcık da. Ne?
Ya yine sen var.
Benim de burnuma geldi. Hüseyin deme.
Tamam tamam buralar gez.
Kafana sık.
Hadi.
Ya.
Buralar
Ben burada çığlık, aşağıda çığlık atınca acaba şey olur muydu? Daha fazla.
Tabii ki de var.
Evet arkadaşlar.
Az önce ince çığlıklar ben atıyordum bak.
Tabii ki de.
Hayır, takipçileri demiyorum.
Yok yok onlara da buldum.
Dur dur, şaplattırmadan suyu.
Biliyor.
Hangi yerden gidiyoruz?
Sana demiyorum, Görkem'e diyorum.
Oo bekle.
Her şeyi de kendine
Şimdi annem de beklerim çünkü cümle.
Yok ya, ben çıkarım.
İlk önce birileri insin de sonra çıkalım.
Evet Görkem.
Ha tamam.
Görkem aslında iftar ediyor, Görkem aslında mal.
Ama çok acıktım bu arada.
Ya.
Evet.
Çöküntü salon.
Hayır, Görkem şeye bakınca telefona
Bu salonda sıcaklık.
Tısı
Görkem telefona bakınca mallaşıyor.
Ya demeyin, dur.
Vallahi doğru bu arada. Arkadaşlar yüzde yüz doğru bilgi.
Ya sen, sen de küfür etme şurada.
Mallaşmak küfür değil kes. Argo.
Ama az önce ne dediğini gördüm.
Argo. Anne.
Duydum yani, gördüm değil mi?
Vida batıyordu.
Ma küfür demek değil.
Az önce düştüm.
Ma argo kelimedir.
Yanlışlıkla. Ve onlar da korkarak söyledim.
Ama Hüseyin.
Görkem sen de lan diyor. Argo kelime kullanıyor.
Sen sürekli mal diyorsun.
Hayır lan diyor.
Hayır mal diyor lan. Mal da diyor.
Mal da diyorum da lan diyor.
Öf, sessiz olun. Ay,
Hmm, şey,
Ayağım kayıyor.
arkadaşlar yanıyor. Oh dizim.
Kung Fu Panda.
Şapka, şapka takmış.
Kung Fu Panda.
Şapka takmış.
Kung Fu Panda, Panda'daki şeyde benzemiyor mu?
Şapka takmış. Hayır.
Kaplumbağaya.
Kaplumbağa mı vardı onda?
Vardı ya şöyle.
Bana göre daha çok e, şeye benziyor.
Ha. Kanka mantara benziyor direkt yani. Başka bir şey benzemiyor.
Bana göre şeye benziyor. E, arkadaşlar.
Kaka burada.
E, bana göre bu ördeğe benziyor.
Aşağısı var ya bir üç yüz metre dört yüz metre iniyordu. E, indik az önce.
Hadi arkadaşlar yukarıya çıkalım.
Ay ben
Bu
Yukarıya çıkma dedi ya.
çıkmak istiyor.
Sadece sadece.
Yedi kat yukarıya mı çıkacaksın Allah katına? Çıkartırım ya istersen.
Allah yedinci kattaydı.
O beyaz yapar.
Biz kaçıncı kattayız? Yedinci kat. Ben bu arada altıncı katta yaşıyorum.
Sen birinci kattasın.
Yani. Ben altıncı katta yaşıyorum.
Hayır sen birinci kattasın.
Hayır, ev olarak altı.
Bütün insanlar birinci katta.
Ev olarak altı.
Arkadaşlar bakın.
Alt kat yukarıya.
Hadi. Ailelerimiz geldi.
Hadi gidelim.
Ben çıkıyorum arkadaşlar yukarıya.
Ya ilk önce ben daha dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güvenlik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Görkem dur. Görkem dur.
sekiz dakika sürdü. sekiz dakika sürdü.
Görkem bir dur.
Ay arkadaşlar yorgunum.
Hüseyin az yavaş çık.
Götümü çekeyim.
Ay, of.
Hüseyin. Kırılacak.
Bir şey olmaz la, kırılır mı ya? Adam sapasağlam yapmış seni.
Sallanıyor ki bunlar.
Ay, ay.
Çok dar.
Arkadaşlar.
Benim klostrofobim var.
Aynen.
Ay tabii.
Hadi bak yaparken iyi ama.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ah.